Siyaset ne demek? Peki siyaset mi kirli yoksa siyasetçiler mi kirli? Bu soruyu ya da şu şekilde sormak istiyorum. Kirli olan siyaset mi, siyasetçiler mi? Hani derler ya siyaset şöyle kötü, şöyle kirli. Bence siyaset demek bu ülkeye siyasi gömleği giyerek ülkeye hizmet etmek demek. Siyaset ülkeye hizmet aracı demek. Kirli olan da siyaset değil, siyasetin içinde olan kirli elleriyle, pis elleriyle siyaseti, ülkeyi kirletenlerin yüzünden siyaset kirli demek. O yüzden bizler kirli siyasetçilerin kirli oyunlarından, yalanlarından, dolanlarından, yıllarca bizleri ayrıştırdıklarından, ülkeye yaptıkları yanlışlardan bıktık. Kolları sıvadık, tertemiz bir sayfa açtık. Siyasi olarak gömleği giydik ama, siyasiyiz ama gerçekte siyasetten nefret eden, bu ülkenin dertleriyle dertleşen, bu ülkenin sorunlarını yaşayan, kendi ülkemizde kendi malımızla, kendi paramızla, kendi canımızla yabancıdan daha değersiz olan bu siyasetçilerin yüzünden bizleri değersizleştiren, topraklarımızı, paramızı, her şeyimizi değersizleştirenlerin yüzünden insanlar zor durumda. Artık siyaseti, siyasileri ya da partileri bir tarafa bırakıp siyasetin üzerinde farklı bir oluşum oluşturarak insanları bir çatı altında komple toplayıp insanı insan olduğundan dolayı, yaradandan ötürü insan olduğu için sevip dilinden, dininden, ırkından, mezhebinden, renginden, yaşam tarzından, ibadetinden, ibadet dedik, kul kendi ibadetinden kendi sorumludur. Yapmış olduğu ibadeti veya yapmış olduğu yanlış bir kötülük öbür dünyada Allah'ın, Yüce Allah'ın soracağı soruları biz burada onu değil, insanların aç olup olmadığını, bir şeye muhtaç olup olmadığını veya insanları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan 85 milyon insanımızı kim yardıma muhtaç etti, neden yardıma muhtacız, bunu düşünmemiz lazım. Bizleri yönetenler, bizim seçtiklerimiz, vekiller, asil biziz, vekil onlar. Biz 16-18 bin lira para alıyoruz, onlar o 300, 500, 600, çift yerden, 3 yerden, 4 yerden 500 lira, 1000 lira, 1500 lira, 1500, 1,5 milyon, 2 milyon her neyse çeşit çeşit farklı kurumlarda çok çeşitli yerlerde çalışana göre değişiyor bu. Yani sen 15-20 lira alırken o adam 200 lira, 400 lira, 500 lira, 1 milyon lira para alıyorsa, birileri çöpten ekmek toplarken birileri şatafat içinde yaşıyorsa bu ülkede bana gelir dağılımından, adaletten hiç kimse zenginin köpeğinin, Zenginin köpeğinin süt içtiği bir ülkede fakirin bebeği o süte ulaşamıyorsa, sütü içemiyorsa bana hiç kimse dinden, Müslümanlıktan, ahlaktan, adaletten bahsetmesin. O yüzden artık gözümüzü açacağız. Siyasi partilerin oyunlarına, parti yönetenlerin, bizleri ayrıştırmaya çalışanların oyunlarına alet olmadan gerçekten bu halk için hizmet edecek, bu ülkeyi refaha kavuşturacak, bu ülkenin gelirini yeraltı, yerüstü madenlerimiz, altınlarımız, tarihi eserlerimiz, dünyanın yeraltı zenginlikleri varken kendi ülkemizde yabancı ülkeler %98'i bulduğu altının %98'ini yabancı ülke götürürken %2'si bize kalıyor. Bu şekilde bizim nasıl ilerlememiz gerekiyor? Verginin 18'den 20'ye çıkartılması, giderken köprülerden aldığı parayı dönerken de almaları, aldığı vergileri bir kere aldığı vergiyi ikinci kez bir daha almaları, ülkenin ihtiyacı varken vergiyi tekrar alıyorsan madem uzaya turist göndermeleri 50 milyon dolara, bunun gibi yabancı şirketlerin borçlarının silinmesi, kime hizmet ediyorsunuz? Madem bu ülkeye, bu insanlara hizmet edecekseniz önce kendi halkının sorunlarıyla ilgileneceksin. Ondan sonra 170 küsür ülkeye, yabancı ülkelere yardım edeceksin. Siz kimin malıyla kime hizmet ediyorsunuz? Kimin malını dağıtıyorsunuz, har vurup harman savuruyorsunuz? Madem ekonomik kriz var, madem krizden dolayı aldığınız vergiyi bir daha alıyorsunuz, siz dalga mı geçiyorsunuz? Uçan uçaklar, kaçan saraylar, işte yatlar, katlar vesaire, zenginin borcunu silmeler, uzaya turist göndermeler, topraklarımızın yabancılara satılması, aklınıza ne geliyorsa her türlü yanlışı yapıyorsunuz. Madem bu kadar zor durumdayken önce kemer sıkacak biri varsa kemer sıkacak bu ülkeyi yönetenler, ülkenin kaymağını yiyen yandaş şerefsizler kemer sıkacaksınız. Parayı veren biz, eziyeti çeken biz, her türlü sıkıntıya giren biz, vergi ödeyen biz, sefasını çeken siz. Kemer sıkan gene biz. Hepinizi buradan saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aydınlık yarınlar dilerken inşallah bir çatı altında bu ülke için gerçekten hizmet edecek, bu ülke için canını sizler için feda edecek insanları görmezden gelmez. İnşallah bir çatı altında vatanını, milletini, devletini seven her Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan bütün vatandaşlarımızla kucaklaşacak bir oluşum içinde birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Aydınlık yarınlarda buluşmak dileğiyle.